Sağ ol. Abone ol butonu mu? Evet, abone ol butonu aşağıda hemen arkadaşlar. Abone olabilirsiniz.
Dedin. Delikanlı yapacağını ulu orta yapana denir dedin.
Ya ben de aslında böyle gülme garantili tadımlık falan filan videolarını genelde komik bulmuyorum ama İzlenmiş yani.
Nasılsın Memati?
Herkes kendini çok geliştirdi. Ben hiç geliştirmedim. Maksimum evde spor yapmaya başlamıştım. O da bitti.
Şeker göründüğüme bakma, alırım aklını. <laughs> Aynen.
Saç mı uzun saç mı?
Lan ne alfa kız ya.
İkisini de çok seviyorum.
Çevrende aa uzat falan ya da kestirsen mi falan gibi bir şey var mı?
Ee, arkadaşlarım çok iyi. Kestirirsem, ay iyi ki kestirdin. <laughs> Uzatırsam, aa bence de uzun sana çok yakışıyor.
on yıl sonra kendimi evli, mutlu, çocuklu bir şekilde görüyorum. İnşallah da öyle olur. İnşallah. Tek temennim bu. üç tane çocuk yapmayı düşünüyorum. Hiçbirini okutmayı düşünmüyorum. Hepsini ya spora ya sanata yönlendirmeyi düşünüyorum. Bir şekilde yollarını bulurlar herhalde.
Kar doksan sekiz gibiyim. M yirmi dört bulunca bırakıyorlar.
Bu da arbelet gibi, alan yok. Bakıp geçiyorlar.
<laughs> Abi nasıl video?
Bir şey umarım Siz doğalgaz faturası ödüyor musunuz ya?
Herkes birbirine geçiriyor, kendine geçiriyor.
Abi ben hepimizinkini ben ödüyorum sanıyorum. O yüzden yüksek gelince bir şey demiyorum. Abi siz de mi ödüyorsunuz? Ben böyle kadın günü olarak düşündüm. Hani bu ay ben ödüyorum, bir dahaki ay...
Hayretler içerisinde izliyorum. Yani şöyle izliyorum. Allah Allah.
Abi.
Allah Allah. Yok ya.
Çok hoşdur. Ama banana. Banana.
Belena.
Ya beni havadan çekme zaten kız, sen psikolojik sorunlarım var. Geliyor beni tavandan çekiyor ya, böyle bir şey yok. Ya onu Instagram'a atar.
Babaları gelsin. Madde iki buçuk milyondur gidere gider içer. Çak!
Güvenliği çağır.
Ben yandığımı belli etmek istiyorum. Ödüm kopuyor. Belli olmayacak diye.
Siz de formallar.
Ya biz ne izliyoruz ya? Vallahi biz ne izliyoruz ya?
Gel kadrajın ortasında dur, kenarlarda
Abi kadrajın ortasına alın.
Editle ne arasan var.
Köşeleri alıyorsunuz. Buralarım böyle çok şişman çıkıyor.
Cihazımız bu. Abi önüne geçiyorsun. Önce seni tarıyor. Kim olduğuna bakıyor. Sonra sana özel diss atıyor.
Diss atıyor. Ben diss atabiliyor muyum?
Yok, sen diss atamıyorsun. Henüz o kadar gelişmedi. Çok basic halde. Ay tanıyacak
Tara bakayım.
E bu nasıl bir diss?
Ses modülünü yeniden yapılandırıyor.
Yapılandır bakalım. Konuşsam algılamaz.
Merhaba Kıvanç, nasılsın anlatsana biraz.
İyi canım, senden ne haber ya?
Dönsene. Süzüyor seni.
Süzüyor mu şu an? Taradın mı? Canım benim.
Bir şey söyleyeyim mi? Biberim çok ıslak.
Ay bunu hatırladım ya. Evet böyle demişti.
Yok artık.
İstediğin zaman tekrar gel.
Kudurmuş makina.
Oğlum çok yalnızdım, iyi oldu ya. Bunu bana versene.
Kıvanç fanı çıktı ya.
Ama ayıp, bir Tuğkan da yedin ya.
Hayır.
Sen buraya gelirken beynini komşuya mı veriyorsun?
Ya sizle konuşacağım için çok getirmiyorum.
Değişik bir editmiş ama hoş. Cringe. İlk defa. O neydi ya? Sevdiniz mi editi? Size sorayım.
Online dersteyim baba. O zaman seni çalışırken izlememde bir sakınca yok değil mi oğlum? Tabii ki babacığım, izleyebilirsin. Baba, ben doktor oldum. Helal olsun lan. Ben de beni kandırıyorsun zannettim. Seninle gurur duyuyorum oğlum. Sana haksızlık etmişim. Harbiden ders çalışıyormuşsun. Oğlan doktor oldu lan. Doktor oldu. Beyler geldim.
Kal mı geldi sana?
Yani bir gün bir gün televizyona çıkacaksın dediler. O gün bugün sandım.
Nerede o pezevenk?
Abi çok komik adam ya. Gerçekten. Ya ben bir rahat edemedim ya. Abi çok iyi.
Farz et ki bu aşkı yaşamadık.
Babana ne diyeyim? Muhittin boyun devrilsin. Babana ne diyeyim ulan?
Artık
hata yapmış, saygısız terbiyesiz yaptı, hala koruyorsunuz. Ya kültürsüz, cahil insan patlaması var bu ülkede ya. İnan diyorum ya. Ya ne diyeyim? Ananı avradını bilmem ne yapayım seni.
Herkes çok gergin.
Senin gibi tişörtümüzde Amerikanya bayrağı taşımıyoruz yeğenim.
Kemal, tişörtüne ne yazıyor bir baksana Allah için.
Kemal U S A yazıyor.
Kemal. Pardon. Özür dilerim.
Bu yakıştı mı sana kardeşim? Ha ben seni seviyordum lan.
Ellerine vuran kelepçeler o polise de ona hayrandır ha. Ağır çekime, ağır çekime. Türk değil yani he.
Sana borçlu değilim Ferhat.
Af dilenmiyorum, bana çektirdiğine saygı. Şermin.
<laughs> Ayıp değil mi lan? Şşş. Oğlum ayıp değil mi lan Ferhat abinizin mektubunu okumaya utanmıyorsunuz mu?
Ulan Kuzey!
Bir kere arabadan ses geldi. Gönderdim, baktılar on altı bin lira dediler. Ben sesi sevdim dedim, geri aldım. Hala o ses var.
Abi çok iyi.
sesler Cinlendik mi ne oldu? Ümit.
Ya videoya bayılıyorum. Cinlendik mi ne oldu?
O ses var.
Abi kayıptan sesler geliyor ya. Cinlendik mi ne oldu?
Bunu izlemiştim. Yüz kere daha izlesem gülerim.
Allah!
Bana İngiliz anahtarını ver.
İngiliz anahtarı nerede?
Bilmiyorum, ince anahtar işte, hangisi İngiliz bilmiyorum.
Peki Türkçe biliyor musun? Nasıl getireceğim onu buraya?
Doktor bey, ben tuvalete çıkamıyorum.
Nasıl çıkamıyorsunuz beyefendi?
Tırmanırken kayıyorum. Dalga mı geçiyorum?
Nasıl kırıyor? Öyle mi kırıyor?
Baba sen nerelisin?
Adapazarı.
<laughs> Ben de Adapazarlıyım. Hemşeri çıktık ya. Şu işe bak Allah'ın.
Abi ben sana şöyle fotoğraf atıyorum. Güzel gözükmeye çalışıyorum. Sen bana böyle atıyorsun. Abi böyle bir şey atacaksan hiç abi şey atma daha iyi ya. Yani aynı şeyde değiliz, anladın mı? Direkt benimle konuşma. Beni blokla, sil beni, hayatından çıkar. Benim de çıkarmama yardım et bana. God damn.
Ya ne olur çalma artık beynimin içinde. Ne olur çalma, kurtulamayayım senden. Ne illet bir şarkısın sen ya. Yaralarını anlamadan hadi bana gel durma. Dur durma beni saçını başını toplamadan bana gel sorma.
Çok güzel şarkı gerçekten. Aynen. Ben dağıtırım sağa sola.
Telefonunuzda hangi isimle kayıtlı?
Geri zekalı. Sevgilim yok.
Bu zamana kadar kaldırdığınız en ağır şey neydi?
Oh, onun bana yaşattıkları.
Dayı düşüyorsun dayı.
Nasıl yaptın onu?
Neyi?
Az önce görünmez oldun.
Görünmez olsaydım göremezdin.
Aklım aslında bir karış havadadır benim. Ve yani yaptığım şeyler birbirinin tersidir. Ee, güzel giden şey, şeyleri berbat ederim falan filan. Da kimseye güvenmem. İşte kendime de güvenmem zaten falan filan.
Allah'tan yemek yerken yakalamayın beni. Yemek yerken kendimden geçiyorum.
Orkun kardeşim o kadar yakışıklı ki gerçekten kız olsam çıkma teklif ederdim. Ama yanlış anlamayın, sadece asansörle yukarıya çıkma teklif ederdim.
S C S C S C S C.
Benim ikizim olacaktı. Ben ikizdim. Yedi. Yemişim. Like ger like tabii yemek olmuyor.
Abi çok garip bir şey ya.
Emmiş miyim onu ne?
Kardeşim burada çok güzel bir reklam var. Diyor ki dünyayı senin beynin değiştirecek. Ama lütfen sen üstüne alınma. Çünkü sende beyin yok.
Nereye oturuyor? Kalım oturmayacağım ben. Seni kimse düzeltemez ki bu tipini. Çık dışarı. Kimse düzeltemez.
Türkiye'de yirmi tane bakan var, senin gibi bakan yok.
Eyvallah.
Biliyor musun? Kapasite A V M.
Kapasite.
İşte bak şuradaki köprüsü var ya solda.
Hı hı.
Solda.
Bu karşı tarafta mıydı, bu tarafta mı?
İşte köprüden karşıya geç. Şu
Ah.
Ne oldu ya bunlara? Aa, kan akmış.
Abi dayının rahatlığına bak, inanılmaz ya. Ve diyor ya. Oo. <laughs> Oo. Bu ne olarak bakacağım.
neden, Neden, neden?
Video değil mi o?
Kimliğini ibraz etmek Masken olmadığı için idari yaptırım uygulayacağız.
Sebep, sebep.
Şey
istiyoruz. Vermediğiniz takdirde zor kullanacağız size. Sana...
Sen zor kullan, o zaman görüşürüz. Motor
indir, in şu motordan.
Çek elini abi.
Ya polise atar yapmak ne ya?
Abi hayırdır ya? Bir dakika ya.
Tamam bir dakika arkadaşlar. Bir saniye.
Güvenlik teşkilatı numarasını gönderin bana ya.
Güvenlik teşkilatının mı?
Ay! Çantamı çalıyorlar, kaçın!
Hepsi bakıyor bak.
Güvenlik teşkilatı.
Ay! Kaçıyor, kaçıyor, tutun! Çantamı çalıyorlar.
Sigarayı bırakıyorum. Aha da bıraktım.
Ama kapımız nasıl güzel.
El yıkama lavabosu nasıl çalışır? Şey Hayır bak ben sana sır göstereyim. Böyle dersin. Allah'ım bana su nasip et ya Rabbim. Bak. Allah'ım durdur ya Rabbim. Dersin durur kendisi. Anladın mı? Tamam şimdi çalış.
Ama
Allah'ım ya Rabbim bana bu suyu ver. Benim yaptığım iyilikler karşılığında bana bu suyu akıt ya Rabbim.
Olmuyor. Demek ki iyilik yapmamışım.
En nefret ettiğin akraban.
Baba tarafında olan herkes.
Salak mısın?
Bırak içiyorum. Salak mısın Cemile?
Şampuanımı bir daha paylaşıyorum sizinle. Ben Herbal Essences bu sülfatsız seriyi kullanıyorum.
Şampuanımı bir daha tanıtıyorum size. Hacı Şakir
Benim kimseye küfür ettiğimi duydunuz mu hiç?
Hayır.
Yaptırmadım atar.
Hayır. Kimseye hakaret ettiğimi duydunuz mu? Şimdi duyacaksınız.
Serbestsin, atış serbest. Hedef on ikide.
Geç kaldım biraz, umarım çok şey kaçırmamışımdır demişsin Atacığım. Hayır kaçırmadın, hoş geldin.